Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o bizim Erdemli Survival, modlu Survival dünyamızda olan e, kule modu nasıl indirilir onu göstereceğim. Hiç kimse istemedi ama belki bulamayanlar vardır. Onlar için söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar, şu uygulamayı yüklemeniz lazım. Bunu. Şimdi yazıyoruz. Addons. Yazıyoruz. Burada arıyoruz. Bir saniye. Benim bu yazdığımı yazmanız lazım. Şunun rengini de sarı yapalım şimdilik. Neyse. Evet. Sonra bunu biraz aşağı iniyoruz. Bunu indirmeniz lazım arkadaşlar. Şöyle bir şey. Böyle olması lazım. Evet. Bunu şimdi açıyoruz arkadaşlar. Sonra şuna bastık. Tamam. Şu arama yeri var. Görüyorsunuz ki. Buna basıyoruz. Buraya Towers yazıyoruz. Sonra böyle bir şey çıkıyor. Towers aynı şey. Ya Tower ya da Towers ya da direkt Mob Towers yazabilirsiniz. Tam ismi. Buna basıyorsunuz. Yalnız görmüş olduğunuz gibi bir, yani şurada göstereyim. Şurada bir on altının yukarısında olması lazım. Yine bir on beş falan olmaz, onu söyleyeyim. Böyle kuleler var arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar golem. Sonra arkadaşlar size böyle bir şey çıkacak. Ona basıyorsunuz. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi bunu nasıl kurmanız gerektiğini söyleyeceğim. Yanlış kurmayın, sonuna kadar izleyin. Yeni oluştura basıyoruz. Yeni dünya oluştur. Buradan işte ne yapıyorsunuz? Fark etmez. Her ayarınızı yapın. Ama bak, kaynak paketlerinden e, şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Pack name diye. Bunu etkinleştire basıyorsunuz. Bir saniye. Şura ya amanım. Şu var ya. Niye çizmiyor? Heh. Buna basıyorsunuz, şu etkinleştir var ya. Ona basıyorsunuz. Etkinleştir. Davranış paketlerinden de yapmanız lazım.
Eğer burada yoksa arkadaşlar buraya gelmiş olabilir. E, aşağılara iniyorsunuz. Yani ben de aşağı iniyorum. Sonra yine etkinleştire basıyoruz. Sonra bunu, şu, bu en önemlisi. Bunu yapmazsanız olmaz. Şimdi bakın. Bunların hepsini etkinleştirin. Şunlara bir kere tıklayın. Şunlara bir kere tıklasanız yeter. Böyle bir şey çıkacak. Sonra buna basacaksınız. Sonra bunların böyle yapacağız. Bunu da açacağız. Sadece deneysel kameraları açmıyoruz arkadaşlar. Açmıyorsunuz bunu. Oyun içinde göstereyim şimdi ben bir saniye. Şansımı sikeyim. Oğlum. Ya normal survival'da çıkmaz oğlum ya. Ya ciddi olamazsın ya. Neyse biz araştırmaya devam edelim de oğlum. Uf. Yok. Bekleyin. Ya zaten genellikle böyle alanlarda olmaz. Düz alanlarda olur. Buldum arkadaşlar. Hiçbir şey yok zaten gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar. Burada böyle giriyorsunuz içerisine. En alt kattan başlayayım ben sizin için. Böyle sandıklara bakıyorsunuz. Mesela en alt katta genellikle elmas çıkabilir kulenin iyiliğine göre. Sonra Tower Golem diye bir şey çıkacak chatte. Burada da mesela böyle şeyler çıkar, elmas falan. Şimdi ben en üst katına gidip size golemi göstereyim. Çıkalım. Burada bir yerde ya, bunlar oluyor görmüş olduğunuz gibi. Sonra biz bu kata geldiğimizde golem aşağı düşüyor patlayarak. Siz bunu öldürdükten sonra aşağı atlamasanız, atlamazsanız kule patlıyor. En üst katta böyle güzel eşyalar çıkıyor arkadaşlar. Böyle verimlilik, serbest, servet falan. En üst kat iyi olur o yüzden. Böyle arkadaşlar. Sonra e, kulenin güzelliğine göre golemden iyi eşyalar düşebiliyor. Mesela bence bu kule güzel. Şunu bir öldürelim mesela sizin için. Öldüreyim ben. Hayatta kal- bu da yanıyor bazen arkadaşlar. Şimdi bunu öldürüyorsunuz, aşağı atlamazsanız gitti yani. Bakın görmüş olduğunuz gibi zaten iyi bir şey, elmas falan çıktı. Ben dedim size iyi kuledir diye. Bakın kule patlıyor görmüş olduğunuz gibi siz eğer gitmezseniz. Burada güzel eşyalar oluyor. Bakayım burada ne varmış. Ya genellikle en son katlara doğru da böyle yemek falan çıkıyor. Genellikle. Böyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.